Selamlar herkese arkadaşlar.
Merhaba.
Konsol Üssü'ne hoş geldiniz. Nasılsın Onurcuğum?
Bir uzaktan yayın daha, bir korona tehdidiyle yayın daha arkadaşlar. Allah öncelikle sağlık sıhhat versin hepimize.
Amin.
İnşallah hiçbir şekilde kimse hastalanmaz, ülkemize de bulaşmaz diyelim, yayına başlayalım.
Ülkemize bulaşmaması mı kaldı abi? <laughs>
Yani bahsettiğim tehlike anlamda Murat'cığım be.
Anladım.
Hadi be canım ya.
Anladım. Daha fazla yayılmaz diyorsun yani.
Tamam hadi. Hadi. Evet inşallah.
Peki, şimdi dün Xbox bir atakla bütün ne var ne yok her şeyi döktü artık.
Şey ortaya koydu, evet doğru.
Yani bilmediğimiz hiçbir şey kalmadı cihazla ilgili.
Hı hı.
Enteresan olanı ise Sony de daha fazla sessiz kalmadı bu işe ve bugün bir açıklama yaptı. Yarın, bu kadar yakında bak yarın <laughs> diyorum, bugün açıklama yaptı, yarın akşam Türkiye saatiyle 7'de onlar da PlayStation 5'in ne olduğuna, içinde nasıl işlemcisi, işte grafik kartıdır bilmem nedir her türlü şeyini sanıyorum artık bu sefer her türlü şeyini göstereceğiz demiyorlar ama artık bir soru işareti kalmayacak şekilde ne var ne yok ellerinde dökecekler.
Evet. Hı hı. Hı. Evet.
Neden böyle bu kadar acele sence Onur?
Evet.
Yani bugün duyuruyor, yarın yapıyor.
Valla <chuckles> yarın açıldı. Garip. Ya birincisi zaten öyle bir şey Murat, yani şu an hiç kimsenin gündeminde, hiç kimsenin aslında yıllık takviminde olmayan bir X faktör var hayatımızda. İşte bu koronavirüsü.
Hı hı.
Doğal olarak aslında belki Sony bunu belki şu an Temmuz'da yapmayı planlıyor. Tam atıyorum bunu tamamen. Belki Mayıs'ta yapmayı planlıyordu her şeyi. Ama baktı ki büyük bir salgın var. İnsanlar artık dünya gündemi değişiyor. Belki bu gündem daha fazla böyle virüs eksenine kaymadan, ki kaymış durumda ama dedi ki yani biz de çok geç olmadan, insanların zihninde hayat mücadelesi başlamadan bir yer edinelim. Hani kaybolduk gitmedik olmasın.
Hı hı.
Çünkü artık gündem çok başka bir yere gidiyor şu an fark ettiğin üzere.
Evet. Evet.
Sony de dedi ki yani burada artık biraz böyle biraz daha kendimizden bahsetmemiz lazım. Çünkü hani artık Microsoft her şeyi söylemiş durumda. Dünyanın gündemi başka bir tarafa doğru gidiyor.
Hı hı.
Adamlar dediler ki bence biz abicim iletişim planı takvimimizden kopalım. Özel bir durum ve bu özel duruma karşı hemen biz de artık aksiyon geçelim.
Bir aksiyon alalım.
Çünkü evet yani Murat şey çok gerçek. Dünyanın hiçbir yerinde yarın olacak event böyle duyurulmaz. 24 saat önceden event yapılmaz yani.
Yani aha.
Yarın duyurumuz var. Olmaz.
<laughs> Tabii biz yarın diyoruz ya, aslında biz bugün çektiğimiz, yani aslında akşam çekiyoruz.
Ne yapıyorsun abi? 2 gün. Evet.
Siz bunu zaten Sony'nin bu etkinliği yapacağı gün seyredeceksiniz bu videoyu. Yani aynı gün sizin için.
Evet.
Biz salı akşamı çekiyoruz bunu. O yüzden yarın diyoruz.
Yarın Türkiye saati kaçta başlıyordu?
7'de başlıyor.
Bence seninle bir canlı yayın yapabiliriz gibi geliyor.
Yaparız. Ben uygunum.
Evet.
Sen de uyarsa, sana da uyarsa beraber seyrederiz.
Evet. Dur bakalım yarın yaşayacak mıyız?
Çok fazla, çok fazla <laughs> yok lan, bir günde ölmüyorsun. <laughs> Bu konu hakkında çok fazla konuşmayayım.
Evet, durmayalım.
Çünkü bu video yayınlandığında dediğim gibi zaten o da yayınlanmış olacak ama bence şu nedenle yaptı.
O bitmiş olacak.
Akıllarında bu ay sonuna doğru büyük bir etkinlik yapmak vardı. Fakat gidişat bu etkinliği yapmayı artık mümkün kılmadığı için son ana kadar beklediler bence.
Evet.
Ve o etkinliği yapamayacaklarını anlayınca dün de Microsoft artık her şeyi açıklayınca dediler ki o zaman biz de madem büyük bir etkinlik yapamayacağız artık vakit kaybetmeden biz de açıklayalım dediler.
Evet. Aynen öyle.
Benim evet düşüncem böyle.
Elimizdeki kartı gösterelim demişler.
Şimdi <clears throat> gelelim Xbox Series X'e.
Esas mevzuya.
İlk başta bütün her şeyi ortaya çıktı.
Evet.
Biz de onları konuşacağız. Önce gelelim boyutlara Onurcuğum.
Evet.
Senin bir buzdolabı benzetmen vardı.
Evet.
Duymuşlar herhalde.
Evet.
Buzdolabıyla yan yana koyup fotoğraf koymuşlardı. <laughs> Enteresan yani.
<laughs> Neyse bak ünlü olduk Murat sayende.
<laughs> Sayemde diyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Her şeyden önce ben hani o sunumda ben hani böyle eğer ilerlemek istersen ilerle ama ben ne hissettiğimi baştan paylaşmak isterim aslında yani detaya.
Olur peki. Tamam.
Murat açıkçası daha önce ben zaten takipçiler Twitter'dan bilirler. Hani bir şeyin o ebatlarıyla ve şekliyle alakalı çok dalga geçmiştim Twitter'da.
Hı hı.
İşte yanına buzdolabı koydum, bir şey koydum falan diye. Fakat bir gerçek var. Bugün cihazı canlı bir şekilde masanın üzerine bunu koydukları zaman, içini söküp taktıkları zaman, yani böyle kanlı canlı bu böyle videoyu gördüğüm zaman ben makineye aşık oldum.
Aha.
Çok net söylüyorum.
Hadi bakalım.
Ben bu makineye gerçekten aşık oldum.
Oo, 180 derece döndü Onur.
Yani kesinlikle 180'e döndüm. O ilk baştaki ön yargımı müthiş kırdım yani o şey görünce ebatları. Yani şu bir gerçek şimdi. Beni mesela rahatsız eden konulardan bir tanesi neydi? O tepedeki bir yeşil ışık olacağını varsayıyorduk. Halbuki o bir kumaş parçası büyük bir ihtimalle. Çünkü o sürekli böyle tepeye böyle ışık yayan bir şey olmaması gerekiyor.
Hı hı.
O konuda içim rahatladı.
Zannetmem kumaş parçası olduğunu. Çünkü o deliklerin hemen altında çok büyük bir fan var.
Fan var, evet doğru.
Evet.
Ama belki de öyle bir modül var bilmiyorum ama her şeyden
Saçmalık olur yani. <laughs>
önce cihazın şeyle alakalı, soğutmasıyla alakalı büyük bir hayranlığım oldu Murat.
Evet.
Çünkü adamlar yani resmen benim bu nesilde pek çok videoda arkadaşlar paylaşmışımdır bunu. Yani PlayStation 4'ün sesinden çok rahatsız olduğumu böyle üflemesinden. Yani bunun bu kadar çok büyük ses çıkartmayacağını düşünüyorum. Çünkü tasarım tamamıyla soğutmaya yönelik, hani ısınan havanın yukarı çıkmasıyla alakalı aslında baktığın zaman bunu tasarlamışlar.
Hı hı. Evet.
Bir de o kadar modüler bir yapısı var ki Murat. Açınca içini görüyorsun. Seninle beraber yani izlemişsindir sen de.
İzledim.
Ben hayran oldum bu modüler yapısına. Bununla beraber buyur.
Ş- ha, şöyle diyelim abi. Önce bir santim olarak söyleyeyim. 15'e 15'e 30 santim cihaz.
Ona takılmıyorum.
Ama şunun için söylüyorum bunu.
Evet.
Bu büyük hacimin içerisinde çok büyük bir kısmı, belki bir %30, %40'lık bir kısmını heatsink ve
Heh. Evet.
pervane şey yapıyor.
Pervane, fan.
Fan şey yapıyor, kaplıyor.
Önce şu, doğru.
Yani öyle bir soğutma sistemi var ki cihazda içerisinin yarısını dolduruyor zaten.
Soğutma sistemi evet. Doğru. Şey söylemek istiyorum izleyicilerimize.
Belki böyle yan yana koyunca şey olabilir böyle, aa çok da Xbox One X'ten farklı değilmiş diyebilirsiniz. Ama sayısı olarak bir gerçek var. Xbox One X Murat 4 santimetre küp hacmi. Bunun 6.4 olması lazım.
Hı hı.
Şöyle kabaca bir hesapladım.
Hı hı.
Yani bu cihazın aslında hacmi Xbox One X'ten tam 1,5 kat daha yukarıda.
Evet,
%50'si kadar daha büyük baktığın zaman aslında hacim olarak.
zaten buraya da koydum PlayStation Pro, Xbox One ve Series X'in karşılaştırmaları.
Evet. Hı hı.
Önden baktığın zaman hepsi aynı boyda.
Evet. Hı hı.
Ama tabii yukarıdan baktığında, yani kalınlık girdiğinde işin içine, en boy aynı ama kalınlığı, derinliği çok daha fazla tabii bunda.
Hı hı. Evet. Fazla.
30 santim.
Evet.
Yani aslında şu anda benim karşımda bir 15 inç monitör duruyor. Hemen hemen monitörün boyutlarında bir kutu var karşımızda.
Hı hı. Kutu. Tam tamına iki tane GameCube ebatında biliyor musun üst üste koyunca?
Öyle miymiş?
<chuckles> Neredeyse. <chuckles> Evet.
Evet.
Kabaca.
Çok ciddi bir şekilde gerçekten soğutmaya kafa yormuşlar.
Hı.
Acayip, ben öyle bir heat sink görmemiştim bugüne kadar.
Hı hı.
Kocaman bir şey.
Aynen öyle.
Peki, heh,
Sen bir şey söyleyeceğim. Öncelikli olarak yani seni videoyu izlerken gerçekten ben gene söylüyorum makineye aşık oldum. Seni tatmin etti mi o görüntü? Böyle bir heyecan uyandırdı mı o makine sende?
ya ben zaten ilk gördüğümde beğenmiştim tasarımını.
Hı hı.
Yani benim için çok minimalist.
Hı hı.
Ben seviyorum biliyorsun.
Hı.
Yani öyle gereksiz hareketleri, gereksiz girintiyi, çıkıntıyı çok sevmem ben eşyalarda.
Evet. Hı hı.
O yüzden çok böyle küp işte ya. <laughs> Yani ama tabii şöyle bir sıkıntısı var bunun.
<chuckles>
Bunu nereye koyacaksın? Ben düşünüyorum şimdi benim asıl oyun oynadığım yerde televizyonun üzerinde durduğu işte o Ikea'dan alınma sehpa demeyeyim de artık altında kitapların falan konulduğu ne denir ona?
Hı hı. Evet.
Onun üzerinde raf diyelim.
Raf mı?
Onun üzerinde sadece televizyonun ayaklarının sığacağı bir yer var.
Hı hı.
Bunu televizyon yanına koyamam. Alt arkasında duvar var abi.
Arkasına koy. E ne olacak?
Şeyde de rafta da dik koyamam.
Görmek zorunda değilsin.
Çünkü bu sefer şeyi havalandırma tamamen tepeye gelecek.
Hı hı.
Havalanamayacak alet. Ya da yan çevireceğim bunu.
Hı hı. Hı hı.
Yan çevirip koyacağım. O zaman da biraz façası bozulacak gibi geliyor. Yani bunu bir yerlere sığdırmak konusunda sıkıntılar yaşanabilir.
<chuckles>
Çünkü bildiğimiz o DVD'dir, efendim bugüne kadar alışagelmiş konsol tasarımdan çok farklı.
Evet. Yatay konumlu. Evet. Çok farklı kesinlikle.
Göreceğiz ama inşallah alabilirsek.
Ama iddialı olması güzel olmuş. Yani şey ya ben şunu hissettim bu videoyu izlerken yani özellikle soğutma sistemini, makinenin içindeki parçaları anlatırlarken, tasarımı gösterirlerken Murat yani Microsoft kafada çok şey düşünmüş. Yani makinenin tasarımından başlayan bir şey var. Biz daha iyi ne kadar daha iyi yapabiliriz şeyi var. Hissiyat var.
Hı hı.
Bak mesela ilk çıkan Xbox One X böyle değildi. Daha böyle kaba, saba, üzerine çok böyle Çok böyle kafa yorulmamış, albenisi olmayan bir şey.
Evet, özelliksizdi.
Daha bu cihaz masanın üstüne koyduğun anda ben buradayım diye bağırıyor net bir şekilde.
Kesinlikle. Hı hı. Evet.
Yani ben ona bir hayran oldum.
Gelelim CPU'suna. Zaten CPU'da bir sürpriz olmadı. Biliyorduk.
Hı hı.
8X işte 3.8 GHz Custom Zen 2 CPU kullanıyor.
Evet. Mimarisi.
Mimarisi kullanıyor. 8 tane core var. Xbox One X'te bu 2.3'müş. Xbox One S'te de 1.75'miş.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte yaklaşık 2 kat demeyelim de 1.7 kat falan CPU'su daha güçlü One X'e göre.
Ama tabii şunu unutmamak lazım.
Tabii farklı bir mimari.
Mimari oldukları için aslında 1.7 kat, 3 kat da olabilir belki teorik hız olarak.
Hı. Evet.
Çünkü çalışma mimarileri birbirinden farklı.
Evet. Tabii. GPU'ya gelirsek yine daha önceden zaten söylenmişti bu.
Hı hı.
12 teraflopsluk bir GPU var karşımızda. Şöyle bir karşılaştırma yaptım ben.
Hı.
Nvidia'nın şu andaki en güçlü kartı 2080 Ti 13.4 teraflops.
Hı. Evet. Hı hı.
Bir altında 2080 Ti olmayanı da 10.1 teraflops. Yani ikisinin tam ortasında arasında kalmış bir şey ama bir baktığın zaman Nvidia 2080 Ti 1000 dolardan başlıyor.
Hı hı. Evet. Arasında kalmış. <laughs>
Ti olmayan da 700 dolardan başlıyor. Ben bugün Türkiye'de kaça satılıyor diye baktığımda 14 bin lira, 15 bin lira gibi bir rakam gördüm 2080 Ti'de.
Evet. Evet, rakamlar gördüm. Gözlerin fırladı değil mi yerinden?
Gözler fırlıyor. Yani bu adamlar bunu paket edip 600 dolara, 500 dolara, 500 dolar zor da 600 dolara indirebilirlerse ya gerçekten çok acayip bir güç.
Evet. Müthiş. Tam bir fiyat performans canavarı. Bir de yani şu, hatırlarsan Murat, bundan yaklaşık belki 3 ay önce şunu yapmıştık seninle.
Kesinlikle.
Steam kullanıcılarının istatistiklerine bakmıştık. Hani o istatistiklerde hala birçok aslında kullanıcının 1080p cihaz, 1080p özellikli ekran kartları kullandığını, 4K monitörlerin çok çok düşük bir şeyde sayısında oranda olduğunu görmüştük.
Hı hı. Hı hı.
Muhtemelen bu zaten çok radikal değişmemiştir şu ana kadar 3 ayda. Şöyle bir gerçek var. Birçok oyuncuya aslında 600 dolara 4K ready bir model satabiliyorsun ki unutmamak lazım.
Kesinlikle.
Bir de bunun bir tane daha güçsüzü olacak. Bir de bunun minnoşu olacak elimizde.
Ha olacak mı tabii onu henüz daha bilemiyoruz şu anda.
Evet. Evet. Bu ayrı bir şey. Bugün tabii ki o başka bir konu.
Evet.
Hani bunu unutmamak lazım. Yani şunu diyorum gerçekten. Hani bugün öyle bir ekran kartı PC'ne upgrade edecek olsan düşünürsün. Neden düşünürsün?
Hı hı.
Şu yüzden. Ya ben bunu alacağım da şimdi kaç tane oyun Ray Tracing destekleyecek diye de benim işte kartımın ben bu hakikaten 1000 doları hak edecek kadar oyunu bunun, hani evet 1000 dolar verdim, 1000 dolarlık da grafik alıyorum diyebileceğin bu PC'lerin en büyük zaten açıklarından bir tanesi yani.
Hak edecek.
Ben de evde de hep aynı şeyi yaşıyorum kendi PC'imde.
Hı hı.
Ama mesela işte bu konsollar sayesinde mesela çoğu artık yapımcı Ray Tracing özellikle 4K özellikle oyunları takır takır üretebilir hale gelecekler.
Kullanabilecek.
Bu da aslında ilk, yani çok uzun zamandan beri, neredeyse iki jenerasyondan beri konsolların PC'ler karşısındaki hep böyle PC ayarında çıkma şeyinde bir ekstra bir hamle aslında baktığın zaman.
Hı hı.
Yani biz 4K jenerasyonu başlatıyoruz.
Kesinlikle.
Tamam, PC'lerde var doğru ama bu şu an PC'lerde %1.
Hı hı.
Bu şu an her satılan cihaz 4K satılacak. Bu çok önemli.
Evet, aslında PS4 ve Xbox One nesli yeni bir şey söylememişti. Yani yeni bir şey getirememişti.
Hı hı.
Bu cihazın yeni söyleyecek bir şeyi var.
Aynen öyle.
O bir ara nesil gibi oldu sanki PlayStation 4 ve Xbox One.
Evet tabii. Ya şey diye düşünüyorum. Dinlendiler.
Evet, evet.
<laughs> Biraz dinlendiler.
Biraz para kazandılar ucuz ucuz şeylerle.
Evet. Ucuza.
RAM'e gelirsek 16 GB GDDR6 var.
6.
Evet, şeyde Series X'te.
Hı hı.
One X'te ise 12 GB vardı. Burada bir eleştiri oldu 16 GB için ama bu DR6 tabii o DR5'ti. Bu DR6 bilmiyorum yani senin bir bilgin var mı? GDDR6'nın çok çok daha iyi olduğu söyleniyor ama
Yok Murat. Bandwidth'i çok daha büyük de hepsini geçiyorum.
evet.
Yani o kadar gelecek korumalar, yani buna future proof deriz ki deriz yani işte teknik olarak şundan kaynaklı.
Hı hı,
Bugün o baktığın senin 2080 Ti'de de mesela standart 8 GB versiyonu vardır çoğunlukla.
hı hı.
Hani onunla o cihaz mesela 4K grafik verebiliyor. 16 GB gerçekten hatırı sayılır yani, kesin böyle bir 5-6 sene boyunca outdate olmayacak bir RAM oranı.
Evet.
Hani şu an hala PC tarafında 4 GB'lık veya işte Nvidia birazcık bunu 5 veya 6 civarında bir şeyler çıkartabiliyor ayrı. Hani 8 GB'lık ekran kartları bile standart olmamışken bu herifler daha açılışta 16 GB'ı koyuyorlar. Bu da başlı başına şey.
Ama ama bu ekran kartının değil. Bu sistemin RAM'i.
Yok, GDDR'sa şeydir.
Öyle mi?
Emin olamadım ondan.
Yok, bu sistemin şeyi 16 GB.
Ondan pek emin olamadım.
Şöyle de bölmüşler.
Ha, 16 GB Unified'dir zaten muhtemelen. Pardon, doğru söylüyorsun.
Ha, tabii tabii. Tabii.
Birleşiktir. Tamam tamam.
Hatta hemen onu da açıklayacağım sana. 10 GB'ı bunun 560 GB saniye hızındaymış. Bu oyunlar için kullanacakmış.
Hı? Eh, okey.
6 GB da 336 işte GB saniyemiş.
Okey. Dediğim gibi Unified o. Evet.
Evet, bu daha düşük olan da işte ses enkodunda ve şeyin operation sisteminin cihazın kendisi işletim sistemi için ayrılmış olan RAM'de bu daha düşük olan RAM'de olacakmış.
Hı. Hı hı. Ayrılmış durumda. Hı hı.
Oyunlar ise 560 hızında olan da oynayacakmış.
Okey.
Şimdi bunlar güzel şeyler ama iki tane çok da bir heyecan verici şey var. Bir tanesi depolama birimi.
Evet.
SSD'ye geçiyorlar ve işte 1 terabayt içerisinde SSD ile birlikte geliyor.
Hı hı.
2 GB saniye hızı varmış bu içindeki SSD.
Hı hı.
Bir tane bir video yayınlamışlar. State of Decay'i adam çalıştırıyor.
Hı hı.
Bir tanesini Xbox One X'te çalıştırıyor. Bir tanesini de Series X'te çalıştırıyor. Gördün mü o videoyu?
Evet. Yok, görmedim.
Birisi Xbox One X'te olan 50 saniyede açılırken oyun, diğeri 9 saniyede açılıyor.
Hı hı. Series X.
Yani 10 saniye desek 5 kat daha hızlı bir şekilde açılıyor abi.
<chuckles> Tabii. Evet.
Yani bu bizi gerçekten hep, çünkü PC karşısında konsol oyuncularının sıkıntısı buydu. Hep yavaş açılırdı oyunlar.
Hı hı.
Çok yüklemeleri çok uzun sürer.
Evet.
Ölünce dirilmesi, işte Elder Scrolls'da eve girip çıkması <laughs> falan bir eziyetti.
Evet, sinir bozar.
Artık o kalkacak gibi sanki.
Hı hı. Doğru. Aynen öyle.
Bir de şöyle de bir söylenti var aynı zamanda. Bu Project xCloud var ya, bu adamların streaming servisi.
Evet.
Onu da artık entegre edeceklermiş ve oyun install ederken bir şekilde sen install'u beklemeden oyuna başlayacakmışsın.
Hı hı.
Arkada o SSD'ye inerken artık aynı download'da nasıl olacak o ikisi bilemiyorum ama sen bir şekilde oynamaya başlarken oyun kurulacakmış.
Hı hı.
Satın aldın yani.
Hı hı.
İndirmeyi beklemeden hemen oyuna gireceksin. Sonra işte bir not gelecek karşına. Oyun indi artık sistemden devam et diye.
Sistem kurulu. Hı.
Böyle bir şey, bir de söylenti var.
Yani depolamaya geldiği için konusunu açmak istiyorum. Şeyde biraz bana nostalji yaşattı biliyorsun. Taşınabilir depolama birimleri var. Gördün onları belki.
Hı hı.
Şöyle küçük küçük böyle kartlar, belki şu kadar, bilemiyorum.
Evet.
Şöyle şöyle. Ondan sonra evet, Extend'de var.
External'da 1 terabayt Ar.
Onları Seagate üretiyor. Ondan sonra o da beni böyle PlayStation 1 dönemlerine, PlayStation 2 dönemlerine götürdü.
Aha. Evet.
Memory card gibi baktığımız zaman. Ama taşınabilir olması açısından çok önemli. Çünkü hani herkesin bugün öyle bir SSD alacak, bir daha bunu upgrade edecek bir özelliği yok.
Evet.
Belki daha düşük kapasiteli bu kartlardan koyup daha ucuza kapasite arttırma olabilecek. Yani adamlar da onu kafadan çözüp getirmişler zaten.
Hı hı.
O da güzel bir şey ki cihazda da bu arada USB işte 3.2 falan şeyler var, portları var.
Evet. Evet, evet var. Aynen öyle.
Yani herhangi bir şeyde SSD, USB SSD de muhtemelen bağlayabileceksindir buna.
Hı hı. Bağlayabileceksin.
Ama şeyler daha hızlı muhtemelen. Entegre çünkü şu taşınabilir kartlar.
Tabii.
O da güzel bir özellik.
O da 1 terabaytmış zaten şu anda hazır olacak.
Evet.
Daha sonra ileriki yıllarda da artık herhalde 2 terabaytlıkları falan çıkacak.
Hı hı.
Bunu cihazın arkasından takıyorsun.
Hı hı.
Dediğin gibi istediğin zaman çok çıkart götür başka bir yere.
Bir de heyecan verici bir diğer kısım da bu depolamayla ilgili.
Aynen. Bir şey atlamayalım Murat.
Heh,
Bu arada 120 Hz'e çıkabiliyor üzerindeki GPU yenileme hızı olarak. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Atıyorum bir oyunu sen 4K 60 FPS ama 1080p 120 FPS oynama opsiyonuna sahip olabilirsin.
oynayabilirsin. Evet.
Veya 2K 120 FPS. Tabii ki ne kadar iyi grafik olacağını bilmiyorum ama teknik olarak o cihazın 120 FPS verebiliyor olması da diğer taraftan da hani müthiş bir akıcı deneyim, müthiş bir FPS deneyimi yaşatacaktır oyunculara.
Aha, kesinlikle.
Yani çok daha hızlı araba yarışları, çok daha hızlı FPS'ler göreceğizdir.
Göreceğiz. Bu arada arkadan takılan bu kartın şeyi de performansı da içerideki yerleşik olandan farklı olmayacakmış.
Hı hı.
Bu arada aynı olacaklarmış.
Hı hı. Evet.
Tabii bu SSD sayesinde şöyle bir şey girdi hayatımıza. Artık resume olayı, oyunları kaldığın yerden devam etmek ki bununla ilgili de bir video vardı ve adam tam 5 tane oyunu ki içinde Forza var, Ori var, işte State of Decay var, var oğlu var.
Hı hı. Evet. Devam ettiriyoruz. Hı hı. <laughs> Evet.
5 tane oyunun arasında istediği kadar, yani tak tak değil, 4 saniye 5 saniye bekliyor ama yine yani iş mi?
Tak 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 geçiyor geliyor. Ha, tamam canım Murat, <chuckles> ne diyorsun oğlum sen? <chuckles>
Hani bunu ilk söylediklerinde ben demiştim ki 3 olur en fazla. Hani zaten bir oyunda yapıyorlardı.
Hı hı.
2 için bunu söylemezler. 3 olur. Adam 5 oyun arasında tıkır tıkır geçti abi ve bu gerçekten heyecan verici bir şey yani.
Hı hı.
Benim en çok heyecanlandığım konulardan biri bu oldu.
Yok söylüyorum şey evet Murat'cığım, söylüyorum yani gerçekten bu nesil konsollar çok güçlü geliyor. Yani hani müthiş bir rekabet var.
Hı hı.
Bize çok yarıyor bu aslında baktığın zaman. Çok sevindirici bir şey bu.
Kesinlikle. Evet. 4K Blu-ray var. UHD Blu-ray var.
Hı hı.
Koymuşlar yine. <laughs> Aslında belki de
Yani ben olsam yani koymayabilirdim. Çok net söyleyeyim.
koymayabilirdim.
Evet.
Yani belki de maliyeti çok arttıran bir şey değil artık.
Artık belki de evet 5 dolar 10 dolara geliyorsa.
O da o da olabilir.
Hı hı.
Geriye uyumluluk var tabii ki. Xbox One oyunları ve Xbox One'da çalışan daha önceki neslin oyunları da aynen burada çalışacak.
Hı.
Bir de şeyden bahsetmek lazım. Yeni kontrolörden bahsetmek lazım.
Evet.
İşte bu da Elite kontrolörden biraz esinlenmiş.
Hı hı.
En büyük farkı o D-pad artık biraz daha farklı.
Evet. Ovalle kare arası böyle hibrit bir yapısı var.
Evet, biraz görmediğimiz. Aslında şeye benziyor biraz da. Bu Steam bir ara bir kontrolör çıkartmıştı ya.
Evet. Aha, ona benziyor doğru.
Onun üzerindeki o dokunmatik thumbstick gibi bir şey yapmışlardı.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ona benziyor. Biraz daha ufakmış. Bir de üzerinde share butonu var. Onun dışında hemen hemen aynılar.
Hı hı. Ama şey de var, unutmamak lazım. Bu nesil kullandığımız joypad'leri de gene arkadaşlar kullanmaya devam edebileceğiz yeni nesil Xbox'ta da.
Evet.
Yani bu eşittir aslında Xbox'tan yani Xbox One X serisinden buraya upgrade oluyorsanız Elinizde joypad'ler çöp olmuyor. Bunları da tekrar kullanmaya devam edebileceksiniz.
Hı hı.
Eşittir. Hani arkadaşlarla 3 kişi 4 kişi geldiğiniz zaman büyük ekranda babalar gibi FIFA'da falan maç yapabileceksiniz.
Ama maç yapılacak.
O da güzel bir şey.
Evet. Bu arada bu yenisi de eskilerde çalışıyor bir de. Xbox One'da da çalışıyor.
Evet, doğru, aynen öyle.
Yalnız şeyden vazgeçmemişler. AA pilden yine şeyli. Pilli yani.
<laughs> Pilli.
<laughs> Pilli abi.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ya belki komik gelebilir bana.
Değiştirmiyor bunu.
Ben mesela PC'de şeyi kullanırken Murat, Joypad'i 2 metrelik bir tane kablo aldım kendime.
Öyle evet.
Öyle kullanıyorum. Ama şu bir gerçek. Şimdi ben bunu işte 32 inç televizyonda PC bağlayıcı oynuyorum. Salonda PC bağlasam o 55 inç. Şimdi ben 55 inç'i 2 metreden oynamak istemem açıkçası. Böyle gözler böyle falan olmaya başlarsın.
Hı hı.
Yani hani kabloyla bağlamak için aslında şey demek istemiyorum. Yani kablo her zaman iyi bir çözüm değil. Ortama göre, kullanma düzenine göre değişken bir şey. Yakın mesafede oynuyorsan, 42 inçte mesela oynuyorsan bence kabloyla 2 metreden rahat rahat oynayabilirsin.
Oynayabilirsin.
Pile ihtiyaç duymuyorsun. Mesela yani ben bu şey joypad'i pil taktım hatırlamıyorum PC tarafında. Hep kabloyla oynadım çünkü.
Hı hı. Öyle bir çözüm her zaman zaten şeyde de var aynısı.
Var.
Yani PlayStation'da da istersen onda da yine kabloyla oynayabiliyorsun.
PlayStation'da da var. Aynen öyle.
Evet, bir de tabii HDR'dan bahsetmek lazım.
Hı hı.
HDR10 var bunda ve bir şeyle, software'le de bir HDR yapılıyormuş. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. HDR olmayan oyunlara da istersen HDR varmış gibi ekleyebiliyormuş gibi bir şey yapmışlar.
Ekleyebiliyormuş gibi. Evet.
Daha eski Halo'lara falan bile, hatta Xbox, orijinal Xbox'tan ta uyumlulukla şu anda oynanan bir oyunda bile bunu yapımcı tabii ki HDR yapmamış ama HDR'ı açıp işte yapay zeka orada daha parlatılması gereken ışıkları parlatıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Devreye giriyor.
Ben hiçbir zaman HDR'ı fark edemedim açıkçası.
Hı hı. Evet.
Ya bugüne kadar öyle vay HDR müthiş beni fark edemiyorum yani aradaki farkı.
Çok iyiymiş. Demedik. Hı hı.
Bakalım bunda ne olacak.
Hı hı.
Yani işte Dolby Digital, DTS, MTS onların hepsi var zaten.
Onlar bildiğimiz şeyler, evet, var.
Yani portlarından falan da çok bahsetmeye gerek yok.
Hı hı.
Özetlersek olay bu arkadaşlar.
Bir de şey HDMI 2.1 ile geliyor galiba. Bizdekiler şu an 2.0. Onda ne özelliği var açıp bakmadım açıkçası 2.1'in.
Hı hı.
Yani 2.1 olduğuna göre çok majör bir şeyler yoktur diye düşünüyorum hayatımızda.
Evet, HDMI 2.1'miş.
Evet yani.
Auto Low Latency varmış. Variable Refresh Rate varmış.
Hı hı. Evet.
Fixed Rate Link varmış. Artık bunlar neyse zaten diğerlerinde de varmış bunların hepsi.
Hı hı. Evet, doğru.
Bir tek Fixed Rate ilk kez geliyor.
Hı hı.
Özetlersek durum bu. Bakalım.
Bence makine Murat bomba yakıyor, ateş ediyor.
Evet. Tek bilmediğimiz şu anda iki tane şey var.
Ateş ediyor o cihaz.
Tam çıkış tarihi gün olarak.
Evet.
Bir de tabii ki bunun fiyatı ne olacak?
Ne olacak?
Xbox One X 500 dolardan çıkmıştı. Bunun da 500 dolardan çıkacağını varsaymak biraz Naiflik olur diye düşünüyorum. Herhalde 600
Yani 550 olsun ya Murat.
senin için. Ben 600 düşünüyorum. Yani 600 olur diye düşünüyorum.
<laughs>
Tahmin ediyorum daha doğrusu. Ama 500 olsa tabii muazzam olur. Xbox One X'i de 400'e indirirler mesela.
Demek ki Murat. Evet. Temiz iş.
Mis gibi. Temiz olur.
Valla Murat galiba bir 4000 lirayı toslayacağız gibime geliyor.
Öyle gözüküyor.
Kemiksiz.
<laughs>
Kemiksiz bir 4000 lirayı toslayacağız bu sene.
Tabii sene sonuna dolar 10 lira olmazsa Onurcuğum.
<laughs> Evet tabii doğru. Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Sene sonunda ne olacak belli değil.
Valla heyecan verici ya.
Evet. Bakalım Sony de bir cevabını versin. Ondan sonra artık işler daha rayına oturmuş olacak oyun dünyası açısından.
Tabii. Aynen öyle.
Peki. O zaman bu video bu kadar. Değil mi Onur?
Ama unutmayın ki bu videonun sonunda mutlaka katıla basabilirsiniz.
Tabii.
Mutlaka katıla basabilirsiniz. Biraz kötü bir ifade oldu kusura bakmayın ama katıla basmak isteyenler bakabilirler. <laughs>
Mutlaka katıla basılabilirsiniz. <laughs> İyice ben iyice.
Evet. Hatta önce kredi kartınızı hazırlayın, ondan sonra basın falan. Arkadaşlar katıla basın. İstiyoruz lütfen. Yardımlar, destek. Allah razı olsun.
<laughs> Oho, Onur mendil mendil göreyim mendil. Mendil var mı?
<laughs> Cuma çıkışına geleceğim. <laughs>
<laughs> Peki arkadaşlar. Görüşürüz.
Herkese selamlar, iyi sevgiler, bol oyunlar olsun. Sağlığı unutmayın arkadaşlar. Elleri yıkamayı unutmayın. Sabunla yüzünüzü gözünüzü yıkamayı unutmayın. Dikkat edin kendinize lütfen, rica ediyorum.
80 derece şey kolonya.
Kolonya. Evet.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Hoşça kalın.